Antikordan biraz bahsetmekte fayda var. E, antikorlar arkadaşlar, az önce e, biz Y K S formatındaki notlarda da tek tek söyledik. E, çok sayıda antikor çeşidi var. E, işte bunun e, E'si, G'si, ondan sonra A'sı, D'si vardı. Bu antikorlarla antijenler arasında da arkadaşlar şurada gösterildiği gibi anahtar kilit modeline benzeyen bir sistem söz konusu. Ee, bu bağlanmalar da hatta e, böyle kovalent olmayan bağlanmalara benziyor. Yani biraz daha e, zayıf bağlanmalar şeklinde gerçekleşiyor dersek yanlış olmaz sevgili arkadaşlar. Ee, başka ne var? B hücresi ve e, T hücresinin gelişiminden bahsetmiş. Aslında ben burayı da bahsettim size. Buradan da bahsettim. Niye bahsettik? Biz ne demiştik? Yani sonuçta e, bunlar kemik iliği hücrelerinde oluşturuluyorlar. E, daha sonra bu kemik iliği hücrelerinde oluşturulduktan sonra da e, olgunlaştıkları bölgeler ya T lenfositleri adını alıyor ya da işte timüste olursa T lenfositleri, kemikte olursa e, B lenfositleri adını alıyor. E, bunun dışında tabii çeşitliliğin temelinden bahsetmiş. Aslında yani her bir bireyde burada da yazmış bir milyondan fazla sayıda farklı e, B hücresi antijeni, on milyondan fazla T hücresi antijeni varmış arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bir soru soruyor kitap. Diyor ki insan genomunda yaklaşık olarak e, yirmi bin gen olmasına rağmen bu tabii kitaplarda bir türlü net bir rakam yok. Yani bizim öğrencilik yıllarımızda arkadaşlar yüz bin gen vardı deniyordu. Sonra bu yetmiş bine düştü. Sonra Campbell'ın ilk altıncı basımı, Türkiye'ye gelen ilk basımında otuz dört bine yakın gen var deniyordu. Şimdi de yirmi yirmi dört bine kadar düşürdüler. Yani yirmi bin gen olmasına rağmen milyonlarca e, protein olması aslında neyle ilgili? Çeşitli kombinasyonlarla ilgili. Bir de tabii sonuçta bizim D N A'larımızda yirmi bin gen olabilir ama bunlar farklı kombinasyonlarda bir araya gelerek çeşitli farklı proteinler ürettiği için kombinasyon sayısı artabiliyor. Hatta kitapta şeyi örnek vermişti arkadaşlar. İşte bir cep telefonu satarken diyor mesela üç farklı büyüklükte ve altı farklı renkte modeller olduğunu düşünürseniz diyor on sekiz farklı kombinasyonun oluştuğunu düşünebilirsiniz. Burada da buna benzer bir sistemin olduğundan bahsetmiş. Bunun dışında antijen reseptör geninin yeniden düzenlenmesi diye bir başlık var. Ya yeniden düzenlenme derken tabii bu yeniden düzenlemede bu çeşitliliğin oluşmasında özellikle e, rekombinaz diye özel bir enzimden bahsediyor burada arkadaşlar. Bu e, enzim sayesinde farklı farklı proteinlerin üretildiğini söylüyor. Yani burada şey bağışıklık çok aşırı detay anlatılmış. Dolayısıyla ben bu kadar çok böyle detayvari bir şey gelir mi sanmıyorum aslında. Yani sorulara baktığımız zaman sorular biraz daha aslına bakarsanız e, basit e, düzeyde diyebiliriz arkadaşlar. Burada ne var? Birincil bağışıklık, ikincil bağışıklıktan bahsetmiş. Şurada hafıza hücrelerinden bahsetmiş. Şimdi bizim bu e, B lenfositleri arkadaşlar e, aynı zamanda e, plazma hücrelerine ve bellek hücrelerine ya da e, ne derler ona işte e, hafıza hücrelerine dönüşebilme yeteneğine sahip. Burası da oldukça önemli. Şimdi tabii hafıza hücrelerinin şöyle bir özelliği var. Yani ben çocuklara anlatırken şöyle diyorum. Sonuçta gecenin bir yarısında eğer biz dışarıdaysak ve bir olay olmuşsa şansa, e, eğer o anda da polis seni durdurmuşsa senden kimlik istiyor. Şans bu ya, diyelim ki kimlik de yanında yoksa o zaman T C'ni alır, onların eline böyle post makinesi gibi bir makineden G B T dediğimiz e, senin e, bilgilerine ulaşırlar. Şimdi tabii burada da aslında e, antikorlar yabancı mikroorganizmaları falan sardıktan sonra bellek hücrelerine falan da haber veriyorlar. Bellek hücreler arkadaşlar hemen bilgisayara giriyor. Onunla ilgili bilgi varsa e, bilgiyi veriyor. Yoksa da e, şimdilik bir şey yapmayın diyor. İşte bellek hücreleri bu nedenle bizle birlikte arkadaşlar uzun süre e, yaşamlarını sürdürebiliyorlar. Yani mesela e, plazma hücreleri olsun, akyuvar hücreleri olsun arkadaşlar normal şartlarda öyle çok uzun süre yaşamazlar. Ama bellek hücrelerinin, hafıza hücrelerinin durumu biraz farklı. Niye farklı? Bunlar işte tanınmayı sağlayabilmek için üç yıl, beş yıl, on yıl, hatta hatta bazı bilim insanları şunu diyor, bazı bellek hücrelerinin bir ömür boyu bizle yaşadığı da söylenebiliyor. Şurada B, bu B lenfositlerinin işte çoğalması gösterilmiş arkadaşlar. Şurada diyor ki e, işte antijenler e, diyelim burada ne vermiş? üç B lenfositi verilmiş. Bunlar antijenlere karşı işte bağlanma gösteriyor. Diyelim ki bu e, şeylere karşı, yabancı moleküllere karşı şu ortadaki eğer işlev görüyorsa hemen sayısını arttırıyor bu. Yani kısa sürede çok sayıda B lenfositine dönüşüyor. Sayı arttıktan sonra da bunların bir kısmı arkadaşlar plazma hücrelerine, bir kısmı da hafıza hücrelerine dönüşüyor diyor. Plazma hücrelerini söylemedik ama siz de muhtemelen biliyorsunuzdur. Plazma hücreleri aslında bol miktarda antikor üreten hücrelerdir diyebiliriz arkadaşlar. Bazıları da yardımcı, bu hücrelerden bazıları da yardımcı B hücrelerine dönüşüm gösterebilmekte. Şurada yine e, şeyden bahsediyor arkadaşlar. Birinci ve ikinci bağışıklıktan bahsediyor. Vücudumuza yabancı e, moleküller ilk girdiğinde, e, işte az önce söyledim ya, bir kuluçka dönemine benzer bir dönem var arkadaşlar. Orada e, bekleniyor. Ondan sonra buna karşı işte vücudumuz antikor üretmeye başlıyor. Burada antikor üretim, bak dikkat ederseniz şu günleri kastediyor. Dikkat edin, beşinci, altıncı, yedinci güne yakın antikor miktarı artmaya başlıyor. Buna birincil tepki ya da birincil bağışıklık adı veriliyor. Daha sonra hastalıkla savaş yapıldıktan sonra antikor miktarı yavaş yavaş düşmeye başlıyor cevap anlamında. Eğer daha sonraki aşamalarda, burada yirmi sekizinci günde vermiş, e, tekrar bu antijenlere maruz kaldığında arkadaşlar hemen cevap, dikkat ediyorsanız çok hızlı bir şekilde ve bol miktarda veriliyor. Buna da ikincil bağışıklık cevap adı veriliyor. Burada bir de B antijeni demiş. B antijeninde dikkat ediyorsanız orada da yine e, cevap verme süresi bir haftayı buluyor arkadaşlar yaklaşık olarak. İşte şu kısımda yani şu sonradan kazanılan bağışıklık vücut sıvılarının ve vücut hücrelerinin enfeksiyonlarına karşı savunma sağlar dediği yerde bu bizim anlattıklarımızı ifade etmişler arkadaşlar. Ama burada özellikle şurada şeyden bahsetmekte fayda var. Ee, M H C diye bir kavram var burada arkadaşlar. Bu neyin nesi diyeceksiniz? Özellikle arkadaşlar e, antijenlerin tanınmasını sağlayan bir sistemdir bu. Yani Vücudumuza giren yabancı e, moleküllere karşı bu M H C dediğimiz e, moleküller bizim makrofajlarımızı, ondan sonra bizim o diğer elemanlarımızı aktivite e, ediyor ve onlara karşı savaşı başlatıyor arkadaşlar. Bunları da bilmekte fayda var. Bunların da çeşitleri var. E, M H C'nin e, işte M H C sınıf bir diye, sınıf iki diye çeşitli türleri var. E, böyle de bir yani sistemin içerisinde bu arada bir Mustafa'cığım neyi yeni duydun? Önceden mi atmıştın? Ha, M H C mi yeni duydun? Ha. M H C önemli ya, bu sorularda falan da karşımıza çıkabiliyor. Bunu bilmek gerekiyor aslında. Tabii yani e, bu notları arkadaşlar siz de bir baştan sona bence bir okursanız iyi olur. Çünkü e, hakikaten önemli bilgiler var. Ben bile yani e, böyle dün ve bugün biraz okudum. Hakikaten e, daha önce de anlatmamıza rağmen sonuçta beş altı yıl e, K P S S anlatmamıza rağmen ben bile unutmuşum bunların bazılarını. Ama işte ben unutsam olur da sizin unutmamanız lazım. En azından bir sene bu, bu sene için biraz bilirseniz iyi olur arkadaşlar. Çünkü bir şeye de dikkat ettim. E, bağışıklıktan hemen hemen her sene bir soru gelmiş yani. Ya gelmiş ya gelmemiş. Dolaşımdan e, ya iki soru var ya bir soru var. İki soru varsa biri dolaşım, biri bağışıklık olmuş hep. E, o yüzden bilmekte fayda var. Antikorların işlevlerinden bahsetmiş. Valla ağır Mustafa, doğru söylüyorsun. Ee, dikkat edersen zaten bir de siz de derse katılmadınız. Ee, çok monoton geçiyor. Çünkü çok fazla terim var. Yani biz Y K S'yi anlattığımızda işte az önce size yaptığım o on dakikalık özete bir bakın, bir de buna bakın. Yani burada çok fazla teknik kısımlara girmiş. Yani nasıl yapıldığına, işte makrofajın nasıl çalıştığına, B lenfositlerinin, T lenfositlerinin nasıl aktif olduğuna kadar her şeye girmiş. Biz bunu bu kadar detaylı vermiyoruz tabii. Şimdi ama işte özellikle epitop nedir? Ondan sonra M C H nedir? Ne bileyim B hücreleri, T hücrelerinin özellikleri nelerdir? Bunları bence bilmekte fayda var. Yine antikor çeşitleri vardı ya, işte G, A, D, M, E, bunların en azından bir cümleyle ne iş yaptıklarını bilirsek bence iyi olur arkadaşlar.
Şimdi antikorlar için ne demiş? Demiş ki antikorlar aslında patojenleri doğrudan öldürmez diyor. Fakat e, bunların aktivitesine müdahale eder diyor. Doğru, yani aslında onların e, bir nevi çalışmasını engelliyor. Yani bir virüsün e, yüzeyindeki e, reseptör ya da antijen ne oluyor? E, antikorlar tarafından tanınıyor ve B hücreleri, T hücreleri onlara karşı e, hemen harekete geçiyor. Bu yönüyle antikorlar oldukça önemli moleküller. Burada da işte tanınması, nötralizasyon, onunla savaşa girmesi, e, opsinizasyon diye adlandırılmış arkadaşlar. Yine inşallah e, evde okuduğunuz şey, çalıştığınızda, yani bunları kendi başınıza baktığınızda e, onlara da bir bakarsınız. Bir de şunu da söyleyeyim ama tabii yani antikorlar tek başlarına da bu işi yapmıyor arkadaşlar. Antikorların çalışmasında özellikle kompleman sisteminde büyük bir rolü var. Onu da söyleyeyim. Yani kompleman sistemle birlikte e, antikorlar e, patojenleri ortadan kaldırmak için çaba sarf ediyor dersek yanlış olmaz sevgili arkadaşlar. Şurada özellikle e, immünoglobulin A, D, E, G ve M'leri e, söylemiş. Ama burada şeyi vermemiş. Enteresan, ben bulamadım. Yani her birinin özel e, özelliğini falan vermemiş. Artık onu benim kendi el, yazı, el yazma yazdığım notlardan bakarsanız daha iyi olur. E, yine bir diğer e, bağışıklık cevabı da arkadaşlar T lenfositleri tarafından oluşturulan sitotoksik e, cevap arkadaşlar. Bu da e, T lenfositleri tarafından oluşturuluyor dersek yanlış olmaz. Yani e, bunlar ne yapıyor? Yabancı mikroorganizmalara karşı e, M H C'lerle birlikte iş, işbirliği yapıyorlar ve bunların e, aktifleşmesini önlüyorlar dersek e, doğru bir ifade söylemiş oluruz arkadaşlar. Humoral ve hücresel bağışıklık cevaplarının özeti diye bir başlık var. Az önce de söyledim, e, sıvısal bağışıklık bir de hücresel bağışıklıktan bahsetmiş arkadaşlar. Yani sonuçta sıvısal bağışıklıkta arkadaşlar adı üzerinde kan ve lenf yoluyla o yabancı molekülün patojenin etkisiz hale getirilmesi söz konusu. Oysa diğerinde arkadaşlar hücresel bağışıklıkta işin içine direkt e, T lenfositlerinin girmesi söz konusu. Burada da şekli e, vermiş. Diyelim ki antijene maruz kalma demiş. Ondan sonra burada e, Antijeni sunan, antijeni tanıyan, antijeni aslında bağışıklık elemanlarına tanıtan hücreler devreye giriyor. Ondan sonra yardımcı T hücreleri ya da yardımcı B hücreleri B lenfositlerini ve T lenfositlerini burada arkadaşlar devreye sokuyor. Şurada şemada onu göstermiş. İşte B lenfositleri dediğimiz gibi bir kısmı arkadaşlar plazma hücrelerine, bir kısmı bellek hücrelerine dönüşüyor. Plazma hücreleri antikor üreterek savaşı başlatıyor. Peki T'ler ne yapıyor? T'ler arkadaşlar bir kısmı yine hafıza hücrelerine, özellikle sitotoksik hafıza hücrelerine dönüşüyor. Bir kısmı da aktif olarak ne yapıyor? Savaşta, fagositoz yapmada etkili oluyor. Yani bunlar değişime uğramış e, lenfositler. Şunu söyleyeyim, lenfositler genel manada fagositoz yapmazlar. Lenfositlerin kendisi özel olarak.